Ayarlar menümüzden devam edelim. Doktor ilgili ayarlar kısmında doktor hak ediş oranları ve doktor izin kota tanımlamaları var. Doktor hak edişleri için bu ekranı kullanıyorum. Öncelikle işlem yapacağım doktorumu seçiyorum. İşlem yapacağım kurumu seçiyorum. Ve işlem yapacağım grubu seçiyorum. Biyokimya grubu olsun. Ee, doktora hak ediş vermek istiyorsanız bu işlemlerden yeni oluşacak kısmın D R yüzdesi olan satıra, sütuna hak edişleri yazmanız gerekiyor. Eğer farktan da veriyorsanız farktan verilecek kısımdan hak ediş oranlarını yazmanız lazım. Bunun için bir kerelik bir liste oluşturuyorum. İndirim listesi oluştur genel butonu ile bu listeyi oluşturabilirsiniz. Satır oluşturulması için. Buraya bir oranlar geldi. Baz aldığı için öyle geldi. Biz bu oranları değiştireceğiz. Biyokimya grubu için indirim hak ediş oranlarım yüzde on olsun mesela. yüzde on dedim. Kurum tarafına uygula diyorum. Kurum tarafına yüzde on uyguluyor şu anda. Farktan da eğer hak ediş vereceksek yine fark tarafına seçiyorum. Uygula diyorum ve belirttiğim oranı fark kısmına da uygulamış oluyor. Eğer laboratuvar içinde bu şekilde ayrı ayrı bir oranınız yoksa direkt bu kısımdan grup grup gidebilirsiniz. Yani laboratuvarlar diyerek tüm laboratuvarlara yüzde on uygulayabilirsiniz veya tüm radyolojilere veya tüm hizmetlere yüzdeliğinizi uygulayabiliyorsunuz. Ama oranlar farklı ise gruplarınıza bu şekilde gruplar kısmından grupları manuel seçmeniz gerekiyor. Doktor hak ediş oranlarını tanımladıktan sonra yine doktora ilgili ayarlar kısmında izin ve kota tanımlamaları mevcut. Buradan da doktor izin günlerini tanımlayabilirsiniz. Örnek olarak doktorunuzu seçiyorsunuz izne çıkan. İzin başlangıç tarihini belirtiyorsunuz. Açıklamanıza yazabilirsiniz gerekli nedeni. Ve burada bir alan var. Doktor izinli olduğu tarihler arasında medula takip alamazsın işaretler iseniz doktor izinliyken takip alamazsınız. Onayla butonu ile izninizi kaydetmiş olursunuz. Günlük medula kota tanımlarının, tanımlamalarında ise doktorunuza günlük muayene kotası tanımlayabiliyorsunuz. Yine doktorunuzu belirtiyorsunuz. Hangi gün seçilecekse onu seçtiğiniz açıklamanızı yazabilirsiniz ve S G K muayene kotasını yazıp kaydet butonuna kaydetmeniz yeterli olacaktır.